Evet arkadaşlar, ben çocuklara sürpriz boyama kitapları aldım. Görünce bakalım beğenecekler mi, şaşıracaklar mı? Çocuklar, bakın ben size ne aldım. Hikayeli boyama kitapları aldım. Bakın bakalım beğenecek misiniz? Bak bakalım Ömer Halis. Al anneciğim eline birini de sen.
Hangisini istiyorsan al Ömer bak.
Hikayeni.
Tavşanlı bak, bu tavşanlı. Bu geyikli.
Ben tavşanlı olayım.
Bu kedili köpekli. Bu da aslanlı maymunlu.
Bak şimdi Zümra, ayağını çek anneciğim. Bak şimdi. Aslanlı ne demiş biliyor musun? Bakın. Bak burada hikayesini anlatmış. Ormanlar Kralı Aslan'ın eski bir evi varmış. Aslan Kral bir gün eski evini onarmak istemiş fakat kimden yardım isteyeceğini bilememiş. Burada bunu söylemişler.
Maymundan.
Burada da aynı fotoğrafta göründüğü gibi boyamanızı istemişler. Boyayabilir misiniz?
Evet.
Arka sayfasında da
Bak arka sayfasında da aslan yardım için birini ararken maymunu Muki ile karşılaşmış. Hey Muki, merhaba, bana evimi onarmak için yardım eder misin diye sormuş. Gördün mü? Geçelim diğer sayfaya. Hem okuyacaksınız, ablan okuyacak, siz boyayacaksınız, tamam mı? Maymun Muki hiç tereddüt etmeden tabii ki yardım ederim demiş.
Buna bakabilir misin?
Maymun Muki Aslan Kral ile birlikte evinin yolunu tutmuşlar. Duyuyor musun Ömer Halis? Görüyor musun anneciğim? Maymun Muki aslanın evine gelince bir zıplayışta çatının üzerine çıkmış. Çatıyı kısa sürede birlikte onarmışlar. Aslan Kral da bu duruma çok memnun olmuş. Gördün mü nasıl yardım etmiş aslana? Bak burada da ne demiş? İşini bitiren maymun Muki çok yorulmuş. Gülümseyerek aslanın yanına gelmiş. İşimiz bitti. Evin çok güzel oldu. Ben gidiyorum. Karnım çok acıktı. Kendime muz bulup karnımı doyuracağım demiş maymun Muki.
Hani bu var mı bizde bu tavşan?
Bak anneciğim dinleyin, ben size soracağım hikayeyi Ömer.
Burada. Evet.
Aslan Kral da Muki'ye ormanın en güzel muz ağaçlarından birini göstererek bak Muki, bu muz ağacından muz alabilirsin.
Bir tane geyik var mı?
Bu ağaçta çok muz var demiş. Baksana nasıl muz varmış da vermiş.
şey bitsin, ben soru soracağım.
Bak şimdi. Aslan Kral evi tamir olduğu için pek mutlu olmuş. Maymun Muki de aslanın kendisine güzel bir muz ağacı göstermesi için çok sevinmiş. Afiyetle muzlarını yiyerek karnını bir güzel doyurmuş Muki.
Yani aslan var mı?
Bakalım. Bak bitiyor bak. Aslan Kral keyifle evinin önüne yatarak evini seyretti. Aslanın evi Maymun Muki'nin yardımı sayesinde harika olmuştu. Böylece Aslan Kral yardımlaşmanın ne kadar güzel olduğunu anladı. O günden sonra Aslan Kral hayvan dostlarının her zaman yardımına koşmuş.
Anne.
Çok da güzel bir hikayeymiş, gördünüz mü anneciğim?
Bu ne? Anne. Sen bir şey söyleyebilir miyim?
İlk soru soruyorum çocuklar.
Ne?
Aslan Kral'a kim yardım etmiş?
Maymun.
Maymun.
Maymunun adı neymiş?
Boki.
Muki.
Boki.
Aslan Kral'a maymun yardım ettiği için Aslan Kral maymuna nasıl yardım etmiş?
Buzlar altına götürerek.
Evet, aferin size, çok güzel dinlemişsiniz.
Anneciğim.
Maymun Muki aslana yardım ederek ne yapmışlar?
Anneciğim aslan var mı? Anne, aslan var mı?
Maymun Meki neden, aman işte Aslan Kral neden Maymun Meki'yi aramış?
Ne yapmışlar maymun aslana? Ömer? Aslanın neyini tamir etmişler Zümra?
Evini! Eski evini.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, böyle almak isterseniz boyamalı, hikayeli çok güzel kitap bunlar.
Beni.
Biz çok beğendik. Siz de alabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın. Size bir şey göstereyim.
Evet arkadaşlar, bunlar çok güzellermiş. Biz çok beğendik.
Bunlar da böyle hikayeleri.
Evet, Zümra'nın başka da böyle ye kürküm ye diye hocanın, Nasrettin Hoca'nın fıkraları var.
Böyle boyama.
Bunları da ablası okuyor Zümra ile. Bunlar da çok güzel. Evet, görüşürüz diyelim arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar.